Şimdi bakalım, eve gideceksiniz, yatmak yok. 27. gece namazını tarif ediyoruz. Bu Recep Risalesi 215. sayfadadır. Hazreti Enes rivayet ediyor. Recep'te bir gece var. Onda amel edene 100 senelik amelin sevabı var. Evet. Şimdi bu gecede ne yapacak? 12 rekat namaz kılacak. Her rekatta bir Fatiha, bir de Kur'an'dan bir sure. Sure dediği için sure dışındakiler okunması iyi değildir. En azından Elem Tera Keyfe'den aşağı hepsi bilirseniz hepsi suredir. Ama sizin zaten standartınız inne atayna kulüvallah'a bağlamışsınız diyorum ya. O ikisi de suredir. Onun için onlarla da olur. Ama inne enzelna biliyorsan bir rekatta onu oku. Hep son rekatlarda kulüvallah okuyun. Çünkü kulüvallah okuyan Allah çok sever. Sahabeden biri her sonunda kulüvallah okuyordu. Onu şikayet ettiler. Ya Resulallah bu hep böyle yapıyor dediler. Efendimiz çağırdı onu. Niye sen dedi başka bir sure okumuyorsun ikincide? Dedi ki ben dedi İhlas Allah'tan bahsediyor. Ben onu çok seviyorum dedi. Resulullah dedi ki o ihlasın sahibi de Allah da seni çok seviyor dedi. Onun için ikinci rekatlarda hep İhlas okuyun. Birinci rekatta Kulya okunur, İzâ okunur, İnna Atayna okunur, böyle okunur. İzâ biraz zor okunur. Çünkü arada bir sure oldu mu mekruh olur. Bizim mezhepte öyle. Çünkü Kulüvallah arasında bir sure var. İzâ okursan altından Tebbet okuyabilirsin veya Felak okuyabilirsin. Arada en az iki sure olmasında fayda var. 12 rekat kılarsın. Her rekatta bir Fatiha, bir sure okursun. Her iki rekatta bir selam. Tehiyyat, salli, barik, Rabbena atina okunup selam verilecek. Namazların arasında konuşmayın. 12 rekatın arasında dünya kelamı konuşmayın. İki rekat selam. Hanım çok hararet bastı, bir su getir. Yok. Çayı koydun mu namaz bitireceğiz? Yok. 12 rekat arasında dünya kelamı yok. Telefona bakmak yok. Tamam mı? Şimdi son selam, 6 selamla ne olur? 12 rekat biter. Selamdan sonra 100 kere Sübhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber. 100 kere. Bu bayağı vakit alır. Bu çok büyük bir tesbihtir. İbrahim Aleyhisselam'a Efendimiz ziyaret ediyor. Ben anlatamadım diyorum ya çoklarını. Mirac gecesinde ne dedi onlara? Ekri ümmeteke minnis selam. Ümmetine benden selam söyle. İbrahim Aleyhisselam'ın selamını bize getirdi bu gece Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Onlara söyle ki cennet kupkuru bir arazidir. Ağaçlarını dünyadan diksinler. Nedir ağaç? Sübhanallah, elhamdülillah ve la ilahe illallah, allahu ekber. Bir tane dedin cennete bir ağaç dikerler ki o ağacın gölgesinde 100 sene atlı koştursa gölgeyi kesemez. O kadar ağaçlar var cennette. Buhari hadisinde var. Ondan sonra 100 kere istiğfar. Estağfirullah, estağfirullah. Ondan sonra 100 kere salavat. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala aleyhi ve sellem.
Sonra dünya ve ahiret için ne istiyorsa istediği duayı yapabilir. Sabaha da oruca niyet etme şartı var. Ama benim gibi hastaysa, ağır hastalar yani Ramazan'da bile tutamaz durumu var, o başka. Geri kalan Ramazan'ı tutabilen tutacak bu müjdeyi almak için. Özel bu. Oruca da niyet ederse فَاِنَّ اللّٰهَ اسْتَجِيبُ دُعَاءُ كُلَّهُ اِلَّا يَدْعُ فِي مَعْصِيَةٍ. Allah bütün dualarını kabul edecek söz veriyor. Ancak günah isterse kabul etmem diyor. Günah nedir? İşte spor tota çektim çıkart ya Rabbi, böyle şey olmaz. Ama sen şimdi güzel dua dersen olur. Bu 215. sayfededir bu namaz. Unutacaklar 15-16 tesbihleri, istiğfar, salavat 100'er tane. Ondan sonra bir namaz daha var 216'da. O da çok önemlidir. 2 rekat. Bunu ayrı kılıyorsunuz. 12'nin içine dahil etmeyin uyanıklar sizi. Bu iki rekatta her rekatta bir Fatiha, 20 kulüvallah okunuyor. 20-20 40 eder. Bitti mi 10 salavat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra duası var. 217'de başlıyor burada. 4 satır. Allahümme enni eselüke bi müşahedeti diye başlıyor. Bu duayı da okursa diyor, Allah onun bütün dualarını kabul eder. Onun seslenişine acır, kulum bana yalvarıyor diye. Ve kalplerin öleceği günde onun kalbini diri tutar. Yani son nefeste iman nasip eder diyor. Bu namaz da 2 rekattır. Bunun da çok zorluğu yok. Duası da 4 satırdır. Hiçbir zorluğu yok. Arapça bilmeyen Türkçe manasıyla da dua edebilir. Ondan sonra yarınki gün Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok namaz kılardı diyor. Öğlen namazını kıldıktan sonra 4 rekat kılardı. Bunda 219'da. Her rekatta Fatiha, Felak Nas, 3 İnna Enzelna, 50 Kulü Allah. Bu yarınki gün pehlivan işi bu. Bunu da yapabilen yapar. 219'da. Bunda da sevap yazmıyor. Ne yapacağız şimdi? Size de şimdi sevap olmadı mı? Zor iş yaptırmak. Bunda ne diyor biliyor musun? Resulullah 27. gün böyle yapardı diyor. Sevabı ne oluyor o zaman? Ölmüş sünneti dirilten 100 şehit sevabı var. Yarın Resulullah böyle yapardı diyor İbn Abbas. Sen ona bak, en büyük sevap sünnete ittibadır. İnşallah bu Recep Risalesi.